Soru çözümüne devam ediyoruz. Sıvı basıncı ile ilgili şöyle bir sorumuz var. Bir şeklimiz, şekildeki kapta bulunan diyor sıvının kap tabanına uyguladığı sıvı basıncı P kadardır. Şu an sıvı buraya kadar dolu arkadaşlar. Sıvı buraya kadar dolu, burası dolu, burası buranın basıncının P olduğunu söylüyor. Buranın basıncının P kadar olduğunu söylüyor. Daha sonra diyor ki buna göre diyor kabın tamamı diyor aynı sıvıyla, yani bu sıvıyla doldurulduğunda, ağzına kadar doldurduğumuzda sıvı basıncı kaç kat artar? Burası da biraz sıkıntılı. Oraya da geleceğiz. Önce bir soruyu çözümleyelim. Şimdi bana sıvı basıncını vermiş. Sıvı basıncının P olduğunu söylüyor. Basınç neye bağlı? H, D, G'ye bağlı. G'yi çizdim, aynı ortam. D'yi de çiziyorum. İkisi için aynı sıvı. Burada tamamen neye bakacağız? H'a bakacağız, derinliğe. En altla en üst tarafına bakıyorum. Gördüğünüz gibi suyun en fazla, en, yani sıvının suyun ya da sıvının yüksekliğine bakıyorum. Derinliğini görüyorsunuz. H, iki H. Burada iki H iken derinlik iki H iken derinlik iki H iken sıvı basıncı kaç P'ymiş? bir P'ymiş. Şimdi ağzına kadar dolduralım. Dolduruyorum, dolduruyorum, dolduruyorum. Buraya kadar doldurdum. bir H, iki H, üç H, dört H, beş H. Ağzına kadar dolu olduğundaki sıvı basıncını bulmam için tamamını alıyorum. bir H, iki H, üç H, bir H, iki H, üç H, dört H, beş H. Şu an beş H oldu. beş H olunca kaç P olur? E, iki H'a P ise dört H'a iki P. Orada bir H kaldı. O bir H da yarımdır. Normalde kafadan çözdüğümüzde iki buçuk olduğunu buluruz. Ama siz ne yapın? İçler dışlar çarpımı yapın. Buraya x diyelim. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. iki H çarpı x eşittir P çarpı beş H. Her iki tarafta H'lar var, birbirini götürüp iki x eşittir beş H, beş P. Her iki tarafı x'in yanında bulunduğu ikiye bölüyorum. Gördüğünüz gibi iki buçuk P çıktı. Yani beş P bölü iki çıktı. Son durumda sıvı basıncı kaç olur diye sorsaydı cevabımız iki buçuk P olurdu. Ama soru ne soruyor? Kaç kat artar diyor. Yani ilk duruma göre kaç kat artmış? İlk durumda kaç P'ydi? bir P'ydi. bir P. Şimdi kaç P? iki buçuk P. Kaç katına çıkmış deseydi cevap iki buçuk olurdu. Kaç katı artmış diyor.
Kaç kat artar diyor. Ne kadar artmış? Bir buçuk P artmış. Bir buçuk P birin kaç katı? Bir buçuk katı. O zaman kaç kat artar dediğinde bir buçuk kat artmış. Bir daha söyleyelim, burası çok tehlikeli. Bakın soruda iki buçuğu bulduk. Orası kolay. Ondan sonra çözümlemesi sıkıntılı. Burada deseydi ki sıvı basıncı ilk duruma göre kaç katına çıkmış deseydi iki buçuk katına çıkmış diyecektik. Ama iki kaç katına çıkmıştır diye sormuyor. Kaç kat artmış diyor. Artarı bulalım. İki buçuk oldu. Eskiden bir P'ydi. Çıkardım iki buçuktan bir P'yi. Bir buçuk P. Bu artan. Peki kaç kat o birincinin? Bir buçuk katı. Bakın bir buçuk P, bir P. Kaç katı? Bir buçuk katı. İşte bir buçuk kat artmış diyeceğiz. Burası çok önemli. Bu soruyu üç şekilde sorabilirdi. Bir, sıvı basıncı kaç olur? İki buçuk P. Sıvı basıncı kaç kat artmış? Bir buçuk P. Kaç katına çıkmış? İki buçuk katına çıkmış. Bu üç sorunun da cevabı bu. Hemen yanındaki soruya geçelim. Burada çıtır bir soru var. Çıtır sorumuz şu. Katı basıncıyla karıştırmamamız gerekiyor. Sıvı basıncını sorup sormadığına bakalım. Yarısına kadar suyla dolu olan kabı ters çevirince diyor. Burada kabın tabanına etki eden sıvı basıncını soruyor. Burada biz biliyoruz ki H çarpı D'ye bağlı. Yine D'ye çarpı atıyoruz. Bizim için önemli olan yine derinliktir. Burada kabın ters çevirmeden önce bu düzgün kabımız ters çevirelim. Ters çevirdiğimizde S yukarı çıkacak. Şuradaki S. Aşağıda da iki S tabanlı olacak. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu an burada dar. Burası dar alan arkadaşlar. Burası dar. Suyun yüksekliği diyelim ki iki H olsun. Suyun yüksekliği iki H. Ters çevirdiğimde burası geniş olduğu için aynı su miktarı, sıvının cinsi değişmiyor, miktarı değişmiyor. Bu sefer burası geniş olduğu için az önce derinlik iki H iken burada iki H'den daha az diyeceğiz. Çünkü burası geniş arkadaşlar. Burası dardı, sıvı daha fazla yükselmişti. Geniş alana koyduğumuz zaman o taban alana burada sıvının yüksekliğinin azaldığını göreceksiniz. Yani burada derinlik çok, burada derinlik az. Yorum ne? Derinlik azalmış, sıvı basıncı azalır diyeceğiz. Bu kadar basit arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Soru çözümüne devam edeceğiz. Bundan sonraki videomuzda yeni nesil sorular atacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Beğendiyseniz yoruma Güzel şeyler yazabilirsiniz. Eleştirileriniz varsa da onu da belirtiniz. Ona göre şey yapacağız. Yani üç tane tripod aldık. üç tane tripodumuz da kırıldı. Yenisini aldık. İnşallah gelecek. O sallantı olmayacak bir daha. Yani şu an amatörce çekiyoruz. Amacımız kendi çocuklarımızı öncelikle biz okula geliyoruz. iki üç kişi geliyoruz. Kendi okulumuzda kendi öğrencilerimiz için. Hem E B A'dan hem de çektiğimiz videolardan konularımızı işlemeye çalışıyoruz. Yani bu zor şartlarda her gün gelip okulda video çekiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.